Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok meşhur olan muhallebili kadayıf tarifi vereceğim. Bu tatlı hem hafif hem de çıtır çıtır kadayıfıyla çok lezzetli. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. Uygun bir tavaya 2-3 yemek kaşığı tereyağı alalım ve eritelim. Üzerine hazır kavrulmuş kadayıfı ekleyip biraz kavuralım. Kavrulan kadayıfımızın üzerine 4 yemek kaşığı şekeri ekleyelim ve sürekli karıştırarak kavurmaya devam edelim. Son olarak 1 su bardağı iri dövülmüş cevizi ekleyelim. 5 dakika daha kavurup ocağımızın altını kapatalım. Soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, kadayıfımız soğurken biz de muhallebimizi hazırlayalım. Uygun bir tencereye 4 yemek kaşığı un, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı nişasta ve 1 litre sütü azar azar ilave ederek karıştıralım. Orta ateşte kıvam alana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, muhallebimiz koyulaşmaya başladı. Üzerine bir paket vanilyayı ekleyelim ve göz göz olana kadar karıştırarak pişirelim. Pişen muhallebimizi soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, muhallebimiz soğudu. Bir paket soğuk kremayı ekleyelim ve iyice karıştıralım. Artık kuplarımızı hazırlamaya geçebiliriz. Kuplarımızın alt kısmına kadayıfımızdan 2 kaşık koyalım.
Daha sonra üzerine muhallebimizden koyalım. Son olarak kadayıfımızdan tekrar koyalım ve üzerlerini düzeltelim. Evet arkadaşlar, muhallebili kadayıfımızı 3-4 saat dinlendirdikten sonra servis yapabiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.